Siz dediniz ki Eren Erdem anketlerde birinci çıkıyor. Aday olması lazım. Ben hemen bizim adayımız Sayın Kılıçdaroğlu'dur. Benim böyle bir niyetim söz konusu olamaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yürütmesinin başına Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı doğal olarak adaydır ve taliptir.
İmamoğlu ve Yavaş neden demedi sizce?
Deme ihtiyacı hissettim. Yani zaman zaman biz liderimizin yanındayız gibi ifadeler kullandılar. Yani haklarını yemek istemem. Aday oldukları yönünde bir kanaatleri de bana ulaşmış değil.
Evet.
Yani en azından ben böyle bir şey duymadım. Ama şimdi bu tartışmaları bu boyuta getirmemek lazım. Ya partinin genel başkanıyla partinin belediye başkanları, milletvekilleri rakip olamazlar. Zaten değiller. Birileri bu duyguyu örmek istediğinde bir sorumluluk doğar ortaya. Yani ben değilim kardeşim demek icap eder. Dolayısıyla bu biraz daha belki gür sesle söylenseydi Türkiye bu tartışmaları çoktan aşardı. Adayın tipi, adayın konuşması, adayın kaldı ki hepsi Kemal Bey'de var, gayet tipi düzgün, yakışıklı, gayet güzel konuşuyor. Bunlar hiçbir sorun değil. Adayın